Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Cuma gününde ve gecesinde bu ameli mutlaka yapalım. Çünkü 70 tane ahiret sıkıntılarını, 30 tane de dünya sıkıntılarımıza kifayet edecek bir ameldir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Men salla aleyye yevmel cum'ati ve leyletel cum'ati mi'etin mines salati. Kim cuma gecesinde veyahut da gününde bana 100 tane bildiği salavat-ı şerifelerle bir salat selam okursa, radallahu lehu miyete hacetin. Allahu Teala onun 100 tane hacetini giderir. Bunların 70 tanesi ahiretle alakalıdır. Ölüm efendim işte kabirde, mahşerde, sıratta, mizandaki sıkıntılarıyla alakalıdır. 30 tanesi de dünya sıkıntılarıyla alakalıdır. Şöyle huzur üzere otursak, Efendimiz Aleyhisselam huzurundaymış gibi rabıta üzere 100 tane salatü selam okusak ve niyet edelim kardeşlerim. O sıkıntılarımıza, o dertlerimize niyet edersek İnşallah bunlara birkaç cuma devam ettiğimiz müddetçe o sıkıntılarımız açılacaktır. Efendimiz buyuruyor ki bu hadis-i şerifin devamında Allahu Teala melek görevlendirmiştir. Sizin salatü selamlarınızı bana arz ediyor. Aynı size hediyeler geldiği gibi salatü selamlar bana arz ediyor. İnne ilmi ba'de mevti ke ilmi fil hayati. Benim ölümümden sonra bilmem aynı hayattaki bilmem gibidir. Allahu Teala her şeyi bana bildiriyor. Kimler bana salatü selam okuyor, kimler okumuyor. Haberleri bana geliyor buyuruyor. Kardeşlerim, paylaşalım, insanların salatü selam okumasına vesile olalım ve yorumlara mutlaka bir salatü selam yazalım kıymetli kardeşlerim.